O gün Star ekranının sevilen dizisi Çilek Kokusu'nun setini ziyaret ettik. Sette hummalı bir çalışma bizi bekliyordu.
Gururun bir beden gönlüne büyük gelmiş. Sözünden her dönen bir bedel ödermiş. Aşk Leyla'yla Mecnun'u yerle bir etti. O kim ki aşkı nereden bilecekmiş?
Yanımızda ilk olarak dizinin Aslı'sı Demet Özdemir var ve Aslı bizi peşine taktığı gibi bakın nereye götürüyordu.
Yürü.
Şu an nereye gidiyoruz?
Burak'ın odasına gidiyoruz.
Burak'ın odasına gidiyoruz.
Evet.
Düşünelim.
Burak'ın odasından bir kız çıktı.
Yani evet.
Bir kız çıktı. Burak beni aldatıyor.
Bize hesabını soralım.
Evet.
Kimmiş bu kız?
Sen Burak'ın odasında ne arıyorsun?
Buranın odasında bir şey aramıyorum. <laughs>
İnandım. Tamam.
Gel abi.
Burak yok. Burada değil.
Evet. Şimdi burası özele girdik sanki biraz ama Burak'ın
Vallahi bizim özelimiz kalmadı artık. Buyurun. Buyurun.
Burak'ın yatak odası burası.
Evet. Çantam da yatağın üstünde.
Evet, yakaladık.
Değil mi?
Hayırlı uğurlu olsun. Ne zaman düğün?
E, düğün bir, biraz daha var. Bir en önce bir ailelere söyleyelim.
Var. Öyle mi?
<laughs> Kolaymış gibi.
Diziden bahsediyorum bu arada.
Evet. <laughs> Tabii tabii. Ailelere söyleyeceğiz ondan sonra ama çok zor tabii.
Çilek Kokusu'nun Aslı'sı Demet Özdemir önümüzdeki bölümlerde seyirciyi neler beklediğiyle ilgili bakalım neler söyleyecek.
E, vallahi çok güzel şeyler yazılıyor. Çok güzel sahneler yazılıyor. E, o keyifli sahneleri oynamakla meşgulüz yani. E, herkes bir arada evin içinde. Anneler babalar. Tabii kamera arkası daha bir e, iyi. Sağlam dostluklar edindik yani. E, sahnelerde çok e, Aslı'yı sevmeseler de Burak'ın annesi babası. Hepsiyle aram iyi çok şükür. <laughs> Mutluyuz yani.
Dizinin Aslı'sı Demet Özdemir'e bu kez gerçek hayatta rolüyle ilgili kendisine gelen tepkileri soruyoruz.
Siz kaçın diyorlar. Vallahi öyle diyorlar. Yani anne babaya falan hiç söylemeyin gidin. Nasıl olsa çocuğun parası var diyor. Bir tane teyze şey yaptı, beni çekti kenara. Hiç dedi uğraşma dedi. O müştemilat da çok küçük zaten dedi. Al dedi çocuğu götürün. E, gidin dedi. Nasıl olsa çocuk dedi zengin. Sana dedi bakar o dedi. Öyle yaptı. Çok istiyorlar beraber olmamızı.
Bu kısa ama keyifli sohbetimizin ardından mikrofonu dizinin Aslı'sına teslim ediyor ve birlikte dizinin Burak'ı Yusuf Çim'in yanına gidiyoruz.
Bakalım nerede? Yukarıda değil, burada. Burada herhalde. <laughs> Oturuyor. Oraya mı gelelim? Geliyorum. Ufak bir rahatsızlık geçirmişsiniz. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum efendim. Nazar diyelim. Ee, iki gün önce, üç gün önce dış gece çekiminde ufak bir rahatsızlık yaşadık. Bir sakatlık gibi bir şey. Ama geçecektir. Çok kısa bir şey. Ee, bir boyunluk kullanıyorum şu anda.
Ama iyiyim, gayet iyiyim. Birkaç güne geçecek.
Aslı'ya da bakın, eline mikrofon nasıl da yakışıyor. Sıra dizinin Burak'ıyla dizi hakkında konuşmaya geliyor ve çilek kokusunun Aslı'sı gidiyor, muhabir Demet geliyordu.
Ee, peki dizide neler olacak sizce? Memnun musunuz senaryonun gidişatından?
Ben çok memnunum. Ee, <laughs> bunu senin sorman ayrı bir garip. Ya biz şöyle bir şey, daha bugün arkadaşlara sordum. Yani şu an kaç çektiğimizi tabii ki söylemeyeyim de hani bir dahaki bölüm ya da diğer bölümü o kadar çok sabırsızlıkla bekliyorum ki hani ne olacak, ne bitecek, giderek artan bir heyecan var çünkü işte. O yüzden diğer bölümü sabırsızlıkla bekliyorum. Bilmiyorum senin tüyon var mı? Ne dedin, ne söyledin ama ben inanılmaz bekliyorum.
Hiçbir şey anlatmıyorum.
Yani daha biz de bilmiyoruz gerçekten, söylerler ya hani klişe geliyor insanlara. Ben de çünkü televizyonda izlediğim zaman hani siz biliyorsunuzdur gibi bir şey oluyor ama gerçekten biz de bilmiyoruz. Yani bir dahaki bölümün ne olacağını gerçekten çok merak ediyorum. Bir an önce senaryoyu elime bekliyorum ki en iyisini oynayıp en iyisini yansıtabilmek için.
Çilek Kokusu dizi setinde kelimenin tam anlamıyla bir aile ortamı var. Ekip sürekli olarak birlikte vakit geçiriyor. Senaryo çalışma birlikte yapılıyor. Hatta öğle yemeklerini bile birlikte yiyorlar.
Ben de özledim ben de, resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Dizinin Aslı'sı bir yandan saçı makyajı hazırlanırken diğer taraftan bir şeyler atıştırmayı ve göz ucuyla da olsa senaryoya bakmayı ihmal etmiyordu.
Dün dündü, bugün bugündür, dolu dolu yaşarım gümbür gümbür. Sana geri mi dönerim sandım, gel de yar beni güldür.
Çekim için hazırlıklar tamamlanıyor ve Aslı ile Burak'ı sete uğurlarken soluğu dizinin Volkan'ı Ekin Mert Daymaz'ın yanında alıyoruz.
Volkan e, kör kütük aşık herhalde Aslı'ya. Doğru mu? İçten içe seviyor.
Evet, evet. Bunu biraz sonradan fark etti ama şu an e, onun için birçok şeye göze alacak bir hale geldi yani. Bu duruma geldi. En başta bunun farkında değildi. Bunu sonradan anladı yani.
E, Burak'la aran nasıl peki dizide?
Yani işte kuzeniyle arasını bozacak kadar ilerletti bu şeyi. Yani o kadar aşık oldu ki <laughs> Aslı'ya.
E, Aslı için her şeyi yapar mı?
Yani şu an yapıyor.
Yapıyor.
<laughs> Aynen. Şu an kendi karakterinden çıktı. Çok dürüst, çok iyi niyetli biriyken artık biraz daha e, Aslı'yı elde etmek için arkadan Çağla'nın kışkırtmasıyla özellikle planlar olsun, sinsilikler olsun bir takım böyle bu tarz şeyler yapmaya başladı.